Evet arkadaşlar, bugün sizlere herhangi bir uygulamada şöyle hileler nasıl yapılır onu öğreteceğim. Şurada arkadaşlar şöyle sınırsız tecrübe ve sınırsız akçe hilesi yapacağız Zapti Osmanlı'da. Onun için bir tane uygulama lazım arkadaşlar. Uygulamamızın ismi RS Dosya Yöneticisi. Arkadaşlar bu uygulamayı yükleyeceksiniz. Ve sonra arkadaşlar Zapti'yi istediğiniz kadar oynayın birazcık. Ama şöyle bir girip çıksanız da oluyor. Sonra arkadaşlar şurada dahili depolama var. Ona basacağız. Sonra Android var. Arkadaşlarım sonra şöyle şurada Android var. Şu Android'e basacağız. Sonra da arkadaşlarım şurada şöyle data var. Dataya basacağız. Sonra arkadaşlarım gideceğiz aşağıya aşağıya John Pilav Zap diye. Onu bulmalıyız. John Pilav Zap diye. Bakın şurada arkadaşlarım şöyle bir şey olması lazım. Basıyoruz arkadaşlar. Sonra şurada Files yazıyor. Ona basacağız. Sonra arkadaşlarım ona basıyoruz. Sonra da şurada Data JSON yazıyor. Ona basıyoruz. Şurada arkadaşlarım şurada Akçe yazıyor. Akçe. Bakın şurada arkadaşlarım akçe yazıyor. Ve onun altında 0 yazacak. O sıfırı istediğiniz sayıya dönüştürebilirsiniz. Sonra arkadaşlarım Experience yazıyor. Sonra da onun yanında da 0 yazacak ilk başta. Onu da istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ondan sonra arkadaşlarım sınırsız can nasıl yapılır? Onun için arkadaşlarım ama düzenleye basmadan yazamazsınız. Onu da unutmayın. Sonra last health ratio yazıyor şurada. Sonra orada 0 yazacak. Siz onu istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Arkadaşlar sonra da bir şey unutmayın. Şurada kaydet var. Eğer o kaydete basmazsanız hiçbir işe yaramaz. Şimdi arkadaşlarım size de göstereceğiz nasıl işe yaradığını. Sonra şöyle arkadaşlar oyuna başlıyoruz. Devam diyoruz. Sonra arkadaşlarım bakın benim çok param olduğu için Selman Paşa özel yapım 12'li bıçaklık ve 30 mermi taşıyabilmek için büyük mermi çantası aldım. Şimdi arkadaşlarım herkes istediği kadar bize sıkarsa, ne kadar sıkarsa sıksın bize hiçbir şey olmayacaktır. İstediğiniz kadar istediğinizi yapabilirsiniz ama yine de hiçbir şey yapmaz. Buna çatıdan atlamak, birisi bize silah sıkması, bir yere takılı kalmak gibi şeylerin hepsi geçerlidir arkadaşlar. Şimdi her şey geçerlidir. Canımız, sağlığımız asla hiçbir zaman tükenmeyecektir.
Ama isterseniz arada bir yenileyebilirsiniz. Mesela şurada biri var. Şurada. Evet, bize şöyle sıktığı anda hiçbir şey olmuyor. Hani bize bir şey. Lan bana bak. Bakın, hiçbir şey olmuyor. Arkadaşlar, sonra da geberdik. Bu kadardı. Arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar, bir dahakine de olursa yorumlara yazın. Biz size o bölümün geçme buglarını falan öğretiriz. Öğretiriz. Şimdi arkadaşlarım, bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler arkadaşlar. Haydi görüşürüz.